Herkese selam. Bu benim ikinci videom. Bu videomda kaktüslerle ilgili bilgileri derledim. Umarım beğenirsiniz. Kaktüs bir çöl bitkisi olduğu için güneşe çok fazla ihtiyaç duyar. Nemli havayı sevmez ve havasız ortamda yetiştirmek için uygun değildir. Mutfak ve banyo gibi nemli alanlarda kaktüs yetiştirmenizi önermiyorum. Kaktüslerinizi hava sirkülasyonu olan ancak cereyanda kalmayacak bir yerde yetiştirmeye özen göstermelisiniz. Çoğu kaktüs türü bol güneşe ihtiyaç duyar ve parlak ışık ister. Ancak genç kaktüsler ile gölgede baktığınız kaktüsleri önce yarı güneşli bir alanda ortama alıştırmalı, sonra güneşe almalısınız. Özellikle yaz aylarında birden güneşe çıkarınca genç kaktüslerde yanmalar meydana gelebilir. Kaktüs toprağı, çiçek toprağı ve kalın kum karışımından oluşur. Hatta toprağı saksıya yerleştirmeden evvel saksının 1/3'lik kısmına kalın çakıl taşları serebilirsiniz. Bu fazla suyun köklere zarar vermesinin önüne geçer. Dilerseniz torf ve ponzadan oluşan bir karışımı da kaktüs toprağı olarak tercih edebilirsiniz. Kaktüslerin saksısına da önem göstermelisiniz. Kaktüslerin kökleri az olduğundan büyük saksılara ihtiyaç duymazlar. Toprak ihtiyacı diğer bitkilere göre daha azdır. Genç kaktüsleri başka saksıya almak için en uygun zaman bahar aylarıdır. Değişimini yaparken dikkatli olmalısınız. Çünkü kökler kırılgandır. Kaktüsü maşa ile tutmak bitki köklerinin kırılmasını önleyebilir. Kaktüsünüzü saksıya diker dikmez sulama yapmanız köklerine zarar verebilir. İlk can suyunu saksı değişimi yaptıktan birkaç gün sonra verebilirsiniz. Eğer sulayıp sulamama konusunda emin değilseniz sulamamak daha iyi bir tercih olacaktır. Kaktüs büyüme dönemi olan ilkbaharda sulanmaya ihtiyaç duyar. Bu dönemde kaktüsünüzü haftada bir sulamanız uygun olacaktır. Sulamayı sabah erken ya da akşam geç saatte yapmanızı öneririm. Sulamayı alttan yapmalı ve kaktüsün orta kısmında su biriktirmemelisiniz. Musluk suyu kaktüsünüzün büyümesine engel olabilir. Kaktüsler en fazla yağmur suyunu severler. Ama yağmur suyunu her zaman bulamayacağımız için kaynatıp dinlendirdiğiniz suyu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Toz kaktüsün ışık almasını engeller. Dolayısıyla tozlandığını fark ettiğinizde hemen temizlemeniz gerekir. Dikenli olanları fön makinesi, dikensiz olanları da bir fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Ama bunu kaktüsü zedelemeyecek şekilde yapmaya özen göstermelisiniz. Kaktüsleri gübreleme ile ilgili şunları söyleyebilirim. Kesinlikle hayvansal gübre çeşitlerini tercih etmemelisiniz. Doğal gübre çeşitleri kaktüslerin çürümesine ve ölmesine neden olabilir. Piyasada çiçek açtıran vitamin ya da çiçek coşturan adıyla satılan gübreleri tercih edebilirsiniz. Gübreleme için en ideal zaman ilkbahar aylarıdır. Kış aylarında havalar soğuduğu için kaktüsler uykuya geçerler. Kış mevsimine yakın bir gübreleme yaptığınızda kaktüs gübreyi kullanamaz.
En çok tercih edilen yöntem yavru ayırma yöntemidir. Düz uçlu steril bir bıçakla tek seferde yavruyu kaktüs gövdesinden ayırın. 24 saat dikmeden ayrılan kaktüsü bekletin. Kesilen ucun üzerinde zar oluşumu gözlendikten sonra yeniden toprağa dikebilirsiniz. Ayrıca daha hızlı köklenmesini istiyorsanız kopan bir kaktüsün ucunu suda da köklendirebilirsiniz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.